Herkese merhaba, ben Ekrem. Bugün sizlere görev yap scriptini tanıtacağım ve nasıl kuracağınızı göstereceğim. İstiyorsanız ilk önce demo sitesine bakalım. Demo sitesi böyle bir giriş yapalım. Giriş bilgileri bu şekilde. Giriş yap diyorum. Bu şekilde bir yazılım. Bu yazılımın potansiyeli oldukça yüksek olarak görüyorum. Reklamı güzel verirseniz güzel paralar kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde. Çok da fazla incelemeye gerek yok. Direkt kuruluma geçeyim. Zaten bu sayfanın linkini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Videonun açıklamalar kısmına bırakırım. Videonun başında bahsetmeyi unutmuşum. Yazılımı sepete ekledikten sonra sepette Ekrem 10 kodunu kullanırsanız %10'luk bir indirim uygulanıyor. Ekrem 10 şu şekilde kuponu uygula. Evet, %10'luk bir indirim uygulanıyor. Şimdi tanıtıma ve kuruluma devam edebiliriz. Bu videoda ben bu alan adına kuracağım. Ozbay X yazı. Hemen kuruluma geçeyim. İlk önce dosya yöneticisine giriyoruz cPanel'den. Buradan public HTML dosya seç. Evet, sitenin dosyasını seçiyoruz. Bu yüklensin arkada. Tekrar cPanel'e gelelim. Buradan veri tabanı sihirbazı diyor. Buna tıklayalım. Orada klavye sesi gelebilir, şimdiden kusura bakmayın. Veri tabanı ismi istiyor. Bizden ne olsun? DB olsun direkt. Kullanıcı video yazalım. Şifre şuradan şunu kopyalayalım. Şifre kullan. Kullanıcı oluşturalım. Bu şifreyi şuraya yazıyorum. Kalsın burada. Evet. Buradan tüm ayrıcalıklar deyip değişiklikleri uygula diyoruz. Tamam, burada işimiz bitti. Bu da yüklensin. Tam %100 olduktan sonra yeşil olmasını bekleyin. Yeşil olunca tamamlandı demek. Evet, yeşil oldu. %100 oldu. Ben muhtemelen yüklenirken kısmı keserim, biraz uzun sürülü çünkü. Buradan geri dön diyorum. Buraya geldi. Buna sağ tıklayıp extract diyeceğiz. Bu şekilde zip'ten çıkartacağız. Burada SQL'i indirelim. Birazdan içeri aktaracağız çünkü. Şu diğerlerini silebiliriz.
Bunların tümünü seç diyorum. Taşı. Public HTML yani ana dizine taşıyacağız. Bu File Manager klasörünü silebiliriz. İçi boş zaten. Şimdi ilk olarak ana sayfada bakın config.php var. Buna edit diyoruz. Sağ tıklayıp edit diyeceğiz. Sonra admin page içinde yine aynı şekilde burada da config.php var. Buna da sağ tıklayıp edit diyoruz. Bu da bakın şurada açıldı. Şuradan kullanıcıları kopyalayacağız. Bakın kullanıcı OzbayXYZ video olarak oluşturulmuş. Geliyorum buradan. Bu kullanıcı olan yere yapıştırıyorum. Hatta şu iki yere yapıştırayım direkt. İki yerde kullanıcı olan yere yapıştıracağım. Sonra database ismini kopyalıyorum. Bakın orada da database yazan kısımda. Bunlarla yapıştıralım. Şifre şuraya yazmıştım zaten. Direkt buradan kopyalıyorum. Şifreyi de giriyorum. Şifreyi de girdim. Değişiklikleri kaydet. Değişiklikleri kaydet. Tamam, bunları kapayabiliriz. Son bir kısım kaldı. Veri tabanını içeri aktaracağız. Onu da ana sayfaya giriyoruz tekrar, cPanel'in ana sayfasına. Burayı kapayabiliriz. Bakın burada phpMyAdmin var. Buna giriyoruz. Oluşturduğumuz database burada çıkıyor zaten. Bunun üstüne tıklayıp içe aktarlıyoruz. Dosya seç. Burada az önce indirdiğim database dosyası zaten. İçe aktarlıyorum. Burada geldi. Bu şekilde. Şimdi sitemizin açılması gerekiyor. Evet, site gelmiş. İstiyorsanız admin paneline girelim mi? Bu şekilde. L admin olması lazımdı. Hatta bakayım tekrar. Yok, admin P'ymiş. Admin P. Bu şekilde. Kullanıcı adı ve şifre admin. Admin paneli bu şekilde. Yani dediğim gibi basit bir yazılım ama potansiyeli yüksek bir yazılım. Çok da incelenecek zaten bir şey yok admin panelinde. Bunları da kapayabilirim. Bu arada videonun başına muhtemelen ayrı bir klip olarak eklerim de söylemeyi unuttum çünkü. Sepette bunu sepete ekliyoruz. Sepette Ekremon kodunu kullanabilirsiniz. %10'luk bir indirim uygulanır. Bakın Ekremon. %10'luk bir indirim uygulanıyor. Video bu kadarlı. Yani başka söyleyeceğim şey kalmadı sanırım. Bakayım. Aynen bu şekilde. Videomuz bu kadarlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Любили это время без забот. Теперь я просто трек в магнитоле. Я помню.
Нашей сиге в ментоле, что скуривали ночи напролет. Любили это время без забот.